Bütün P S B tasarımı, işte elektronik devre tasarımlarının hepsi bana ait.
Tireli Mucid yerli anakart ile endüstriyel bilgisayar yaptı.
Fabrikalarda direkt makinenin üzerine monte olarak kullanılabiliyor, taşınabilir olarak kullanılabiliyor. Ekstra batarya ekleyip,
İzmir'in Tire ilçesinde cep telefonu satış ve teknik servisi işletmeciliği yapan Kadir Kaplan, kendi tasarladığı yerli anakartla aynı zamanda telsiz görevi gören endüstriyel bilgisayar üretti.
yani özellikle işte denizdeyse teknede, işte karada, karavanda, askeri alanda, askeri araçlarda e, haberleşmede ben amatör telsizciyim. Yani o da benim branşım olduğu için bir telsizde, telsiz için bir anten daha ekledik. Üzerinde gömülü telsiz var bu arada. Telsiz de haberleşme için de kullanılabiliyor.
Bilgisayarın elektronik devre tasarımlarının kendine ait olduğunu dile getiren Kadir Kaplan, bilgisayarın kullanım alanlarını anlattı.
Endüstriyel bir bilgisayar. P S B tasarımı bana ait. Yani Türkiye'de, Türkiye şartlarında anakart üretilmiyordu. Yani Türk malı bir anakart yok. Bütün P S B tasarımı, işte, işte elektronik devre tasarımlarının hepsi bana ait. Ee, İstanbul'da bir şirket yaptı anakart, onlar bastılar. İşte burada montajlarını yaptık çünkü demonte olarak geliyor. Sonrasında dış kasa kısmını tasarladık. O da Yiğitcan Sağlam adında bir makine bölümü öğrencisiyle birlikte yaptık onları da. İşte dış kasa komple metal, eksi kırk artı doksan derece sıcaklıkta rahat çalışabiliyor. Kullanım amacı e, endüstriyel bilgisayar olarak ta- tasarladık biz bunu. İşte askeri alanda kullanılabilir. E, fabrika ortamlarında I T'lerle görüşerek tasarladık çünkü. E, Kendi arasında haberleşme sistemi var. Yani aynı bilgisayardan birkaç tane olduğunda kendi aralarında herhangi bir kablo gerekmek, gerekmeksizin haberleşme yapabiliyor.
Bir karavanda kullanılmak üzere bilgisayar projesine başladığını ifade eden Kaplan, anakartında yerli olabileceğini düşünerek tasarıma başladığını söyledi ve üretim sürecini anlattı.
Bir yerde ihtiyaç oldu bir karavan için. Bir yerde ihtiyaç oldu bir karavan için önce. Bir karavanın güvenliği, e, güç yönetimi, işte e, yine bir karavanın internet ihtiyacını sağlamak için tasarladık. E, sonrasında niye anakart yerli olmasın diye düşündük. E, şu an sadece şey, yongalar dışında her şey Türkiye'den satın alındı. Türkiye'de üretilen malzemeler. E, kendi yerli yongalarımız olduğunda direkt üretimi ona çevireceğiz.
Bilgisayarın şimdiden pek çok çevreden ilgi gördüğünü ve talep almaya başladığını belirten Mucid, daha önceki buluşlarında herhangi bir yerden destek almadığını söyleyerek bundan sonra da destek beklemediğini belirtti.
Zaten şu anda dört tane sipariş aldık. dört tane fabrika için bunun dokunmatik olan versiyonunu üreteceğiz. Yine sağlamlığı onların hoşuna gitti. Çünkü fabrika ortamında forklift üzerinde kullanacaklar. Çok kırılıyor kullandıkları tabletler falan. Bu yüzden böyle bir şey tercih ediyorlar. İşte bunun kırılma testlerini falan yapacağız. Ee, I P altmış beş versiyonu var, su geçirmeyen. Yine su altında çalışabilmesi için. Bu tarz deneyler yapıyoruz işte boş vakitlerde. Bu kapanma pandemi döneminde zaten bunu bitirdik. Daha önce bir buluş yapmıştık biz. Orada herhangi bir destek göremediğim için destek aramıyorum zaten. Sunmayacağım da.